Bana dedi ki ne? İşte ben buranın başkanıyım. Dedim kardeş dedim sen burada yirmi yirmi beş tane adamı üç öğün yemek veriyorsun. He ofis ofis. Ofiser ofiser he ofiser diyorlar. Çocuğa baktım yirmi bir yirmi iki yaşında çocuk. Baktım böyle tipinde tip yok. Lan millete bakıyorum ceplerinde sigara yok. Nasıl uyanmıyorsun kardeş? Bu adamlar bizi zengin edecekse cebimize sigara koyamıyoruz daha. Hepsi acından ölüyorum.
Biz bu
Bir de ben Antep'liyim şimdi kardeşim, ben açlığa gelemem yani yerim boğazlıyımdır. Sabah oluyor çorba, öğlen oluyor çorba. Lan dedim bu nedir? Tabii canım baktım o ofiser midir nedir dedim kardeş dedim madem bu kadar adam besliyorsun.
Ne?
Düzgün yemek ver dedim iyi para kazanıyorsan yani. Dedim yemekler düzelsin o zaman madem iyi para kazanıyoruz niye üç öğün çorba içiyoruz?
o ne dedi? O ne dedi?
Ya ne parası ya yalan dolan vır.
En son dayı ben internete girdim gece. Tabii beni de takip ediyorlar bunlar. Peşime dolamış bir tane çocuk. Ulan telefonum çalıyor çocuk benim peşimde. Bir telefonla konuşmaya gidiyorum çocuk beni. Onun bırak belki sevgilimle konuşacağım sana ne?
La vallahi öyle, öyle yapıyorlar da.
Neyse gece oldu dayı ben tabii bunlarla yatıyoruz. Ben öyle beş kişi aynı yatakta yatamam çalışmamış bünye. Gece üç falan ben uyandım. Gece üç falan ben uyandım. Girdim internete. İşte yazdım bu nedir? Yazan diyor bunlar dolandırıcı, yazan diyor bunlar dolandırıcı.
Kadar çevir kıymetli ne de.
Ondan sonra sabah oldu.
Ricardo Quaresma.
Dedik gene acıktık dedik. Gene getirdiler çorba. Allah Allah.
Tanıyorum tanımaz mıyım? İşim, işim oldu tan tanıyorum yani hepsini.
Ya he he götüme bir tane çocuk dolamış. Çocuğun yaşını gör yirmi bir yirmi iki.
Da vallahi.
Lan biri arıyor çocuk arkamda beni dinliyor.
Ha, biliyorum biliyorum size yazdığını biliyorum.
Dedim kardeş sen beni niye dinliyorsun dedim ya. Bir rahat bırak beni dedim ya. Belki özel bir görüşmem var.
Sana yazmıştım bir yazmıştım. Gerek yoktu lan o kadar da.
Serhat'ın başına.
Ya diyor abi sen